Karınca Alemi'nden herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber karıncalardan mite'ı size anlatacağız. İşte bu mite'dan nasıl korunursunuz veya koloninizde mite gördünüz, ne yapmanız gerekiyor? Bunları sizlere temel bir şekilde bilgilerini aktaracağım. Dilerseniz videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Dostlar, bu mite'lar bir diğer adıyla akar olarak bilinen canlılar, artık mikroorganizma mı dersiniz, ne dersiniz? Bizim korkulu rüyalarımızdan biridir. İşte kolonilerimize bazen saldırırlar. Farklı canlılarda, sadece karıncalarda değil, yılanlarda olabiliyor, tarantula, aklınıza gelecek her türlü canlıda, bitkilerde bile olabiliyor. Hatta bizim yataklarımızda, işte yastıklarımızda, tişörtlerimizde bile olabilecek bir canlı. Ha, farklı türüdür, orası ayrı ama baktığınız zaman gene mite olarak geçen bu canlılar. Acarina alt türünün büyük çoğunluğunu oluşturan eklem bacaklı canlı insan vücudundan dökülen deri tozlarıyla ve parçacıklarıyla beslenir diye Wikipedia, işte Wikipedia diyelim biz ona. Türkçe ismini ben kullanmayı pek sevmiyorum. Wikipedia daha güzel geliyor. Böyle bir bilgi vermiş. Ondan sonra. Şimdi bizim aslında bu hobide inceleyeceğimiz iki tane türü var. Bir beyaz olanlar, bir de kırmızı olanlar. Beyaz olanlar biraz daha hani az zararlı diyelim. Fakat kırmızı olanlar gerçekten çok sıkıntılı arkadaşlar. İkisinin renk video şeylerini şu an fotoğraflarını da koyarım, sol ve sağ olmak üzere. Beyaz mite bir de kırmızı mite'i görürsünüz. 8 tane bacaktan oluşuyor ve ağızları böyle kıskaç gibi olan bir canlıdır arkadaşlar. Milyarlarca, milyonlarca çok kısa bir süre zarfı içerisinde her yere yayılabilirler. Üreme hızları aşırı hızlıdır dostlar. Ve kurtulmanız bazı durumlarda zorlayıcı olabilir. İlk başta bunların koloninize bu mikroorganizmaların bulaşmaması için ne yapmanız gerekiyor? Bunlara değinelim. Şimdi dostlar, bu mite denilen arkadaşlar sıcak havayı ve nemli ortamı çok severler. İlk başta çok sıcak ortamdan ve çok nemli ortamdan uzak duruyoruz. Ve tüplerimizin veya formikaryumlarınızın, outworld'ünüzün havalandırmasını en iyi şekilde yapabildiğiniz kadar fazla yapın. Bu bize iyi gelecektir. Yani çok fazla abartmayın tabi. Ama havalandırmayı mümkün olduğunca fazla yapın. İşte bu tüpün ağzındaki şeyi, ne denir? Pamuğu çok sıkı bir şekilde sıkıp hani tüpün ağzına sıkıştırmayın. Biraz daha gevşek bırakın. Bu arada kraliçe falan çok net gözükmüyor ya. Biraz dikine duruyor şu an kraliçe ama şöyle. Hadi odakla ya. Of.
Tamam. Sinir oluyorum bu kameranın odaklamamasına. Ondan sonra ne diyordum abi? Tüpün ağzındaki pamuğu çok sıkı koymayın. Biraz gevşek bırakın ki iyi havalandırma olsun. Sıcaktan, nemden uzak durun. İçeri koyduğunuz canlıyı, bakın şekerli su pek yapmaz ama siz şekerli suyu da gene özen gösterin ve canlıyı, o böceği, canlı yeminizi diyeyim, yeminizi, canlı yeminizi içeriye koyduğunuz zaman hani maksimum abi 2 gün içerisinde alıp orayı güzelce bir hani suyla, bu kulak temizleme çubuğunu suya bandırın. Güzelce bir temizliğini yapın. O şekilde bırakın. Öteki türlü kirli bir şekilde bırakırsanız mite çok hızlı oluşacaktır arkadaşlar. Küften de mite'a veya küf olmadan direkt mite olabilir. Küf konusuna da değineceğim bir sonraki videolarda. Küf basit bir konu da mite biraz sıkıntı. Bu şekilde uzak dururuz diyelim. Temizliğe, sıcaklığa, fazla sıcaklığa ve fazla neme sorunlarını çözdünüz. Çözdüğünüz takdirde diyelim bulaştı, bir şey oldu, bir aksaklık oldu veya hani bunlara dikkat etmediğiniz mite oluştu. Mite'dan nasıl kurtulursunuz? Öncelikle arkadaşlar bir hani tüp ve outworld düzeneğinizin olduğunu varsayalım. Böyle bir düzenekten bahsedelim. İlk başta tüpünüzü arkadaşlar transfer edin. Su vardır yoktur transfer edin. Bazıları transferini işte ya gerek yok vesaire diyebilir ama transfer arkadaşlar bence hem daha hızlı kurtulmak hem de daha temiz bir tüpe geçmek için bence en önemli şey. Yeni bir tüpe transfer edin arkadaşlar. Güzelce. Bu yeni edeceğiniz transfer, hani yeni edeceğiniz tüpe de mite'lar geçecektir zaten, mutlaka geçer. Kraliçenin üstüne yapışır, karıncanın üstüne yapışır, bir yere yapışır, o geçer. Yürüyerek de gidebilir. Bunlar zaten böyle fotoğraflarını falan koyarım şu an videolarda ara ara böyle. Mite'lar arkadaşlar bir sürü bir birlik olurlar böyle. Gözle zor görülür zaten bu arkadaşlar. Fark etmek de biraz zordur böyle. Kraliçelerin falan karıncanın dibine yaklaşıp böyle iyice bir büyüteç yardımıyla falan bakarsanız veya normal gözle de biraz zor gözükse de gene gözükür. Neyse. Tüpü transfer edin. Transfer ettikten sonra Outworld'ünüzü güzelce temizleyin. Hatta Outworld'ün çıkartın. Tüpün ağzına bir pamuk takın. Outworld'ü güzelce sıcak suyla arkadaşlar temizleyin. Bunlar kaç derece suya kadar dayanıyordur? Ya çeşmede aç abi sıcak suyu veya ocağında kaynat kaynar suyu, dök abi güzelce. Tertemiz yap bunu. Temiz yaptın mı? Ondan sonra limon al.
Bir pamuğun üzerine limon sık abi. Limon sıktıktan sonra bu limonla güzelce böyle outworld'ünü temizle. Tamam mı? Bak tarif gibi anlatıyoruz mis. Veya limonu al direkt. Limonu kes. Limonu böyle sür outworld'ün her yerine. Sürdün mü baba? Sürdün. Bir tane kap al. Kabın içine limonu sık. Sıktıktan sonra bir tane kulak çubuğu al. Kulak çubuğu değil abi. Kulak temizleme çubuğu al. Batır abi. Batırdıktan sonra tüpün içerisine iyice böyle temizle. Tamam mı? Limonla. Asidik bir yapı olduğu için karıncalar hem bununla kendisini temizleyecektir hem de abi limon temizleyicidir yani. Temizler. Ondan sonra yaptın mı yaptın. Outworld'de küçük bir parça. Hani böyle çok büyük değil, ne kadar işte şöyle işaret parmağınızın ilk boğumuna kadar, ilk boğumu kadar böyle bir limon parçası kes koy. Kabuğu değil, limonu koy direkt. Ondan sonra bir tane pamuğa da gene limon sık. Limona bandır o pamuğu. Gene Outworld'e koy. X Outworld'de olsun. Outworld'un havalandırmasını mümkünse kapağı çıkar. Kapaktaki sinekliği minekliği boş ver. Çıkar kapağı. Çıkardım. Çıkardıktan sonra kenarına böyle hani bariyer denen, flon denilen bir yapı var. Onu bulamazsın. Şimdi onu bulman zor. Flonu nereden bulacaksın? Onun yerine ayçiçek yağıyla pudrayı karıştır. Zeytinyağıyla pudrayı karıştır. Bir bariyer sür Outworld'un kenarlarına böyle. Kenar duvarlarına ki tırmanamasınlar. Tırmanıp kaçamasınlar. Veya makine yağı da sürebilirsin pudrasız bir şekilde. İşe yarıyor. Ben denedim, oluyor. Bu şekilde sür, kaçamasınlar. Outworld'un havalandırması iyi olacak. Ve bu mite gördüğünüz kolonileri, bu direkt zaten farklı kolonileri de yayılmıştır. Direkt karantinaya alın. Diğer canlılarınızdan uzakta bir yere karantinaya alın arkadaşlar. Bir kabın içerisi olur, bir farklı bir yer olur. Bunu karantinaya alın ki diğer canlılarınıza bulaşmasın. Karantinaya aldın, havalandırmayı arttırdın, temizliği yaptın ve canlı beslemenizi arkadaşlar az az verin. Bu mite olduğu dönemde çok sık besin yaparsanız mite'lar şimdi bunları yiyecek. Daha fazla üremeye başlayacaklar. Bu yüzden daha az besleyin. Nemi biraz daha azaltın. Tüpte ise hani nasıl yapabilirsiniz? Tüpte ise iş biraz zor ama havalandırmayı arttıracaksın zaten. O zaman biraz daha nem azalır. Sıcaklığı düşürün. İşte 26-27 derecelik, hatta 28 derece, 29 derece bile olduğu zaman vardır yani bu kolonilerin gördüğü. Biraz daha böyle 24 derecelere, işte türden türe göre değişiyor ama türün böyle yaşayabilecek en alt soğukluklarına doğru böyle getirin. Soğuk ortamda yapsınlar ki üreme hızları düşsün mite'ların. Bu şekilde zamanla bunu hep düzenli olarak tekrarlarsanız, her gün böyle düzenli olarak limonla falan da temizlikler yaparsanız Hatta bazıları içme suyuna falan limon suyu koyun diyor ama ben önermiyorum. Onlar kendileri temizliyor. Siz onu dediğim gibi parça koyun alt bölümde, onlar temizleyecektir. Olay bu kadar basit. Yani önceden tedbir almak gerekiyor tabii ki bu mite'lar için çıkmaması için tedbir almak gerekiyor. Tedbir aldığımız sürece de çıkabilir mi? Çıkar. Kırmızı mite'lara gelelim. Onları da değinip ufak bir bitireceğim. Kırmızı mite'lar arkadaşlar kırmızı kırmızı böyle küçük örümcek gibi durur. Hiç sevmem. Ulan hani bir böcekten ben bu kadar illet ve nefret duymadım. Anasını satayım ben onlara. Ulan böyle bir tipsiz yaratık olamaz ya. Allah'ın yarattığı şeyi şimdi eleştiriyoruz ama çok tipsiz be abi. Çok hani itici, onun çirkin tipi var. Adam tiksiniyor ya. Neyse bu böyle mikroskobik görüntüsü de zaten iğrenç. Leş oğlu leş. Buna babasını da sevmezdim, oğlunu da sevmem. İkisini de sevmem ben bunların. Bu ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum orada? He, bir götünü sallıyor bir işi de dedim ne oluyor? Kameradan öyle gözüküyormuş. Bu kırmızılar daha saldırgan, daha kanla beslenen. Ondan sonra işte tavuklarda falan da bu genelde görülüyor. Gececi deniliyor bu hayvanlara. Daha aydınlık ortamda bakmak gerek herhalde bu kırmızılara. Ama gene hani az önceki söylediğim doğrultuları yaparsanız bu kırmızılar geçecektir. Kırmızılar biraz daha risklidir arkadaşlar. Koloninizi batırma ihtimalleri daha yüksek. Direkt ani müdahale yapılması lazım iki mite'da da. Konu böyleydi. Yani elimden geldiğince anlattım. Aklınıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Instagram hesabımızı da takip ederseniz sevinirim. Açıklamaya değil, yorum. Yorumlara çekmemi istediğiniz konuları yazarsanız çekeriz. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi hobiler.